Güçlü sanayisinin yanında tarım ve hayvancılık alanında ortaya koyduğu başarıyla dikkat çeken İnegöl, 3 yıldır ülkenin en kapsamlı küçükbaş hayvancılık festivaline ev sahipliği yapıyor. İnegöl Kıvırcığı adı ile bilinen bölgeye has kıvırcık koyun türünün ulusal ve uluslararası alanda tanıtımı ve küçükbaş hayvancılık sektörünün geliştirilmesi adına yapılan festival, ilk 3 yılda gösterdiği etkiyle yurt içi ve yurt dışında heyecanla beklenen organizasyonlardan biri haline geldi. 2024 yılı festival takvimi de Şubat ayında belli oldu. Bu yıl Küçükbaş Hayvancılık Festivali 27, 28, 29 Eylül tarihlerinde gerçekleştirilecek. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, küçükbaş hayvancılık sektörünün trendini belirleyen organizasyona ilişkin açıklamasında, İnegöl'de ilk Küçükbaş Hayvancılık Festivali'ni düzenlediğimizde belki bizler de bu işin bu kadar kısa sürede buraya geleceğini düşünmemiştik ifadelerini kullandı.